Doğru hatırlıyorsam. Chat'ten başka bir arkadaş daha geldi. bin beş yüz liraya, bin beş yüz lira, bin beş yüz elli liraya üç tane P S P satıyordu. Ya ilan numarası varsa dostlar YouTube'da canlı yayındayım. Ses görüntü canlı yayın diyecektim. Merhaba, hoş geldiniz, merhaba, hoş geldiniz. bin beş yüz elli liraya orada satıyordu. Yani onu yakalarsan efsane. Hala ilan duruyor olabilir bu arada.
Bakarım abi ben müsait.
Ya mutlaka değerlendir onu.
Ben seni meşgul etmeyeyim abi.
Yok canım estağfurullah.
Görüşürüz. Tanıştığıma memnun oldum.
Ayağına sağlık. Görüşürüz. Sağ ol. Eyvallah aynı şekilde. Dostlar merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba abi, nasılsın?
Merhaba. Sağ olun, siz sormalı. Buyurun.
Sağ olun, ben deyim. Abi elimde bir tane PlayStation üç var.
Eyvah. <laughs> Eyvah.
PlayStation üç var.
Ha?
Ee, cihazdan hiç anlamam. Ben açık ve net söyleyeyim sana.
Okey. Tamam.
PlayStation dört Pro bakıyorum. Fiyat şey yapıyorum. Bana Pro dediler genelde. dörde yükseltmek istedim ben bunu.
Buraya girme.
Neden abi? Aynen ben senden direkt şey alayım dedim.
Hı, anladım.
Bu işin piri arkadaşlarım söyledi.
Ee, es, ha, estağ, yok canım estağfurullah.
Sen misin?
Ben normal öyle alsat yapıyorum. Bu kadar sıradan bir esnaf. Ee, Pro alacakken artık üzerine biraz daha ekleyip PlayStation beş almak daha mantıklı. Yani bir de Pro artık dörde zaten oyun gelmiyor.
Evet.
Pro zaten artık sürekli bakıma girecek, bakıma girecek. Bir yerden sonra artık cihazlar eskidi zaten biliyorsun.
Tamam.
Yaşlanıyorlar yani. Ama beş alırsan en kötü altı yedi yıl zaten kullanacaksın. PlayStation dört alacaksan da bir şey söyleyecektin, nefes aldı, söyle.
Abi fiyat farkı oluyor arada ama.
Evet tabii, evet. Bütçe, bütçe, e, yani, <laughs> tabii ki olacak.
Aynen o yüzden benim düşüncem o Pro'yu peki çıkarmam elimden zor olur mu?
Ee, çok, işte asıl olay orada patlayacak zaten.
He aynen o yüzden.
Çok zor olur.
dört peki alsam normal.
dört Slim alırsan alırken de kolay.
Evet.
yedi bin beş yüz liraya satın alıyorsun zaten. Satarken de yedi bin dersen pıt diye satarsın.
Ben abi tamamen senin sözüne bakarak öyle alışveriş yapacağım.
Slimleri al sat daha mantıklı. Estağfurullah. E, e, ben de yanlış yönlendirmeye çalıştım vardı yani. <laughs> Amacım yanlış yönlendirmek değil.
Yok şimdi ben cihaz ben uzaktan geliyorum direkt.
Hı?
Burada Bakırköy'de işim şey yaptı. Dedi arkadaşlarım burada yakında zaten dükkan.
Hı? Sorun yok. Sorun yok.
Hemen şöyle ben cihazı göstereyim.
Hı?
Cihazı getiremedim kusura bakma abi.
Yok, sorun yok. P S üçü göstereceksin değil mi? Tamam, bekliyorum.
Aynen öyle abi. Şöyle sen kaç para verirsin?
Burada
Ben indirdim abi fiyatını dört bin altı yüzdü. Pek şey olmadı.
Yo, çok güzel fiyat, çok güzel fiyat vermişsin. PlayStation üç çift kol dört bin altı yüz lira. Güzel fiyat.
Evet abi.
Güzel fiyat. Gelen teklifler nasıl?
Abi işte üç diyor herkes. Ben de üçe zaten normal PlayStation'cılar alıyor zaten. Hani üç sayarız diyorlar.
Evet. Hı?
E zaten play, benim düşüncem yanlış anlama.
Niye uğraşacağım diyorsun kullanıcıyla, değil mi?
Aynen. Şimdi üç veriyorlar. Şimdi acaba diyorum üç onlar alıyorsa dörde satarlar ki ben de herhalde satarım diye düşündüm.
De, dörde satarlar ama işte hani satış böyle hızlı olmuyor.
Tahminen yola çıktım.
Yani altı ayda bir, iki ayda bir, üç ayda bir, bir ayda bir.
Hı.
Anladın mı? Onlar da satmak için koşturuyorlar zaten. Ee, ilan numaranı paylaşmak ister misin?
Cihazı tabii
Paylaşayım. Gel. Dur. Faydamız olsun. Buraya kadar gelmişsin. Şuradan YouTube'a yazayım. Alayım onu.
şöyle abi. Yani sen kaç verirsin?
Ee, ben üç de vermeyeceğim.
Sen söyle abi. Elinde dört silim var mı?
<laughs> Pardon söyleyeyim.
Yapma abi.
Ya ihtiyacım yok ki. Yani yirmi tane falan PlayStation var. İhtiyacım yok açıkçası. Şunu zoom yapabiliyor muyuz ya? Yapamıyoruz, tamam. Benim gözler mükemmel değil. Okuyamıyorum da. Bir dakika. Ee, ı, ı. Yanlış yazmayayım da.
Yani cihazda hiç ya benim oyna bu bana arkadaşım bir hediyesi PlayStation üç. Onda beş var. İlk sahibi direkt zaten arkadaşım bu cihazın.
Hmm, süper.
Koltuğun altından çıkarttı.
Sorun yok.
Ben de oynuyorum. Black Console diye bir şey varmış abi. Yüklettim sistemi. Oyun indiriyorum falan.
Aha.
Doğru yazdım değil mi? Tamam. P S üç. Yazdım. Arkadaşlar ilan kodunu yazdım dostlar. Doğru değil mi? Bakayım. Tamam, okey. Doğru doğru. Tamam, okey.
Peki abi
Arkadaşlar uğraşırsan bin beş yüz. <laughs> Orada komik rakamlar gelecek. Kusura bakma. Ya, kusura bakma.
estağfurullah abi sen
Ee, ama sen dört bin falan bırakmak istiyorsun değil mi? Yani dört.
yani şimdi peki ben kaç paraya sende var mı Slim?
Çift kol orijinal dört bin.
Temiz, güzel. Oy- oynamak istiyorum.
Ben e, simlerimi esnafa ayırdım. Şu an kullanıcıya vermek yerine esnafa vermek daha iyi. Esnaf da yarın gelecek toplayacak zaten benden.
Hmm.
Ee, piyasa fiyatı yedi bin beş yüz lira. Tek kollu. Cihaz yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz lira.
Ne kadar? yedi bin beş yüz.
Ama esnaftan esnafa değişir. Hani yedi bin verirler, yedi bin dokuz yüz derler. Esnaftan esnafa değişir. Hepsi aynı olması imkansız zaten.
Pro'ya girme diyorsun.
Pro hiç girmiyorsun. Pro alacaksan PlayStation beş alacaksın ikinci el.
Tamam.
Daha mantıklı.
Tamam bak kesinlikle senin sözündeyim abi.
Yok estağfurullah. Yani amacım dediğim gibi.
Çünkü bilmiyorum, anlamıyorum PlayStation'dan.
Hı?
Ben yok bu görüntü ben araştırdım internette yazan bilgiler, görüntü kalitesi. İşte yok girme diyorsun.
Hiç, hiç girme onlara. Hiç.
Tamam o zaman.
Hiç onları düşünme.
Biz ikimiz FIFA yirmi dört oynuyoruz.
Hı?
Destekliyor.
Hı, süper. Futbol oynuyorsunuz siz de.
Tamam o zaman hiçbir sorun yok. O biliyor, <laughs> bayağı biliyor.
Maşallah. Aa, süper maşallah. Eyvallah eyvallah.
O zaman direkt PlayStation dört Slim araştırmasına giriyorum ben.
Ya Slim ya da beş. İkisinin dışını almıyorsun.
Tamamdır abi.
Yani çünkü dört al, abi Pro alırsın bak. Pro almak kolay. sekiz bin lira, sekiz bin beş yüz lira, dokuz bin lira alırsın. Satmaya çalıştığın zaman şu üçten daha kötü şeyler yaşayacaksın. Anladın mı? Yani o dokuz aldığın cihazı altı buçuğa teklif verecekler, yediye teklif verecekler. Pro satınca fan sesi zaten çıkacak bir şekilde. Bütün PlayStation dörtleri çıkar. Ama yani üzerine üç dört bin veya beş bin daha eklersen aldığın cihazı altı yedi yıl kullanacaksın. Pro alırsan zaten dört.
beş var mı elinde sattığım falan? Yok.
Piyasada esnafı sattığı fiyatı on altı bin beş yüz, on altı bin yedi yüz elli lira.
Ben abi o zaman çok tutmuyorum inşallah sen.
Yok sorun yok, ben cevaplıyorum, problem yok.
Tamam. Ee, bu şeyde beş alırsam ya da dört alırsam neyine bakmam gerekiyor PlayStation'ın?
beş alırsan esnaf zaten esnaf alırsan kafan rahat eder. Kullan, zaten beşlerin artık bozukları da çıkmadı. Varsa yanında faturası, garanti belgesi falan efsane olur. Resmi garanti bulursan daha da güzel olur zaten. Ama resmi garanti cihazı o fiyata vermezler. Sen ithalatçı garantili yanında faturasını alırsan en azından kafan rahat eder. Bozulursan çalacak kapı da olsun. İkinci el alacaksan da şahsi tavsiyem esnaf. Böylece çalacak her zaman bir kapı olur. Ee, cihazın olacağı belli olmaz. Yani ben ne anlatsam bu arada boş. PlayStation dört alacağın zaman da tamir görmemiş olsun, kol orijinal olsun. Bu kadar.
Tamir görmemiş onu nasıl anlayacağım biliyor musun?
Arkasında bir etiket var. Ee,
Gösterme imkanı abi kusura bakma tuttum seni de.
problem değil. Yok, şu etiket. Ama bu etiketin de sahtelerini yapıyorlar, bilgin olsun. Yani sadece bir etikette böyle pat diye çözemiyorsun. Şu etiketini de yirmi liraya satıp sahtelerini yapıyorlar. Onu söyleyeyim. Okey. Üzgünüm.
Evet anladım demek istediğini.
Yani bir yerden sonra birilerine güvenmek zorunda kalacaksın. Ne kadar anlarsan anla, anladın mı?
Anladım demek istediğini.
Ama ben de araba alacak olsam senin sorduğun sorunun bir yüz mislini sorardım zaten.
Yani abi şimdi bakıyorum sen dedin buraya girme dedin.
Ay, abi ya.
De, dört de destekliyor dedin aynı şeyi.
Hı.
Ben de dört Slim alacağım şimdi bak.
Pro dört K. Ee, Slim dört K çalışmaz ama dediğim gibi Pro'ya Pro'ya atlamak yerine beş atlarsın. O bütçeyle alakalı sen karar verirsin o zaten.
Tamam abi, abi teşekkür et.
Rica ederim. Görüşürüz.
Bir borcumuz bir şeyimiz var mı?
Yok canım estağfurullah. Kolay.
Teşekkür ederim.
Buyurun dostlar.
Görüşürüz. Buyurun.
Kolay gelsin abi.
Rica ederim dostlar. Saygılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.
İyi günler diliyorum.
Hoşçakalın. Saygılar, sağ olun. Okey. Çözdük.